müttefiki olarak ondan çok Pakistan'a bakıyordu. Neden? Çünkü Pakistan Hindistan'la hani dostumun dostu, düşmanımın düşmanı hikayesinden e, o Hindistan Hindistan Çin'le düşman olunca Pakistan'la Çin otomatik dost oluyorlar. O şekilde tabii Çin değerlendiriyor. Çünkü Pakistan'la Çin'in arasında kalmış oluyor Hindistan. Bu bakımdan Çin Pakistan'ı bir dostu olarak görüyordu. Pakistan da tabii Hindistan'a karşı Çin gibi bir müttefiki kaçırmaz tabii. Bu yüzden Amerika için ilk etapta daha çok Pakistan'ı kazanma hedefi vardı. Pakistan çünkü iyice Çin'le anlaşırsa İslam aleminin de büyük bir devleti, bir nevi İslam alemini de Çin grubuna katabilir. Bu sebeple onun onunla ilişkiler kurmuştu. Hindistan zaten nasıl olsa Çin'le düşman. O sebeple Hindistan'dan daha çok ağırlığı geçen yıllarda, geçen on yıllarda Pakistan'a vermişti. Fakat Şanghay örgütü büyümeye başlayınca bu sefer Hindistan'da daha büyük politikalar üretince düşmanlığı ortadan kaldırmak Çin'de tam anlaşamasa bile bir anlaşma zemini için çalışma politikası başladı Hindistan'da. Son yıllarda bu gözleniyor. Hindistan'a baktığımız zaman Çin'le olan ilişkilerini arttırmış ve giderek Çin'e yaklaşmış. Çin'de o ihtilafı da pek söz konusu etmiyor. İşte bu hadise üzerinedir ki Amerika dikkatini bu sefer Hindistan'a kaydırıyor. Çünkü Hindistan'ı kaybederse, Hindistan'la Çin birleşirse artık bu bir nevi Batı'nın sonu olur. Çünkü zaten Çin iki milyara yaklaşmış. Şeyde bir milyarı geçmiş çoktan Hindistan. E bunlar zaten ikisi yeterli. Batı ile dengeyi kaydırıyor. Şu anda o Çin'in kurduğu örgüt altı devlet olmuş. Çin, işte Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türk ve İslam ülkeleri ve en son Özbekistan. Özbekistan'da Amerika'nın şeyi vardı, üssü vardı, çekil dedi buradan. Kovdu yani Amerika'yı en sonunda. Tabii bunu hangi güce dayanarak yapacak? Gidip o Çin'in şeyine girdi, örgütüne girdi Özbekistan. Hindistan'da gözlemci üye olmuş. Şimdi anahtar ikinci şey bu. Yani bizim bu Pakistan hadiselerini izah ederken kendi <laughs> Pakistan'a değil de asıl bu olay, olaylara bakmak lazım. Gözlemci üye olmuş. Yani bu şu demektir. Eğer e, ileride daha daha yakınlaşırsa tam üye olacak demektir. Halbuki bu beklenmeyen bir olay. Şimdi onun bu Çin'le bu yakınlaşma olunca Amerika mecburen Hindistan onunla birleşmesin diye Hindistan'a yaklaşmış. İşte o Bush'un o ziyaretinin altında bu yatıyor. Ve yine anlaşılıyor ki o buluşmada Pakistan'ı biraz feda etmiş. Yani neredeyse gözden çıkarmış. Hindistan'ı kaybetmemek için Pakistan'ı büsbütün, işte Pakistan'ın bölünmesi olayı ve arkasından da işte bu hadiselerin çıkmasının altında Temelde bu yatıyor. Hindistan'ın hatırı. Hindistan ağır basmış. Tabi yazılım denilen bu bilgi çağında, iletişim çağında zaten büyük atılım yapmış olan Hindistan anlaşılıyor ki siyasette de gizli gizli böyle e, gündeme sokmadan e, birçok şey yapıyor, çeviriyor yani. Amerika'yla böyle bir gizli anlaşmalar ve Pakistan'ın bölünmesi, parçalanması hadisesi de bunlar var. Sadece tabii bu değil, diğer sebepler daha tabii açık görünen. Bunlar gizli faktörler. Tabii açık sebep, görünen sebep işte nükleer silah yapması Pakistan'ın. Oysa Hindistan nükleer silaha sahip. Onun, onun ondan kendini koruması için Pakistan'ın nükleer silah yapması zorunlu. Bu bakımdan Amerika'nın ona ses çıkaramaması lazım. Ama çıkarıyor sesini işte. Diyor ki sen nükleer silah yapamazsın. Neden? İslam ülkeleri nükleer silah yapamaz. Neden yapamaz? Hani o zaman Müslümanlar Avrupalılarla eşit olur. Oysa Müslüman ikinci sınıf insandır. Avrupalı birinci sınıf insandır. Onun için onun Müslümanın nükleer silah yapma hakkı yoktur. Ama Pakistan, İran'da Pakistan, Pakistan yapmış oluyor. İran da yapmakta. İşte İran'a engel olmaya çalışıyor. Pakistan'ın da bu yapmasını kabul edemiyor. Halbuki daha önce biraz kabul etmişti Hindistan'a karşı. Fakat şimdi Hindistan ağır basınca ve Hindistan'la anlaşınca Pakistan'a bu şeyi, bu iddiayı tekrar gündeme getirdi. Sen yapamazsın. Bu işte radikal güçlerin eline geçer. Müslümanlar o zaman dünyaya meydan okurlar, bize zarar verirler gibi tabii sudan bahaneler. Bu da buna ekleniyor. Yani esasında Hindistan hatırı için ve kend, e, Bu Pakistan'la olan yakınlığını ikinci plana atıyor ve ondan uzaklaşıyor ve onun bir nevi parçalanmasına kadar gidecek bir adım atıyor. Bunu atarken de nükleer silah bahanesi. Çünkü Müslümanların eline nükleer silah geçmesin, kendilerini koruyamasınlar. Ben de onları istediğim şekilde idare edeyim. Tabii burada Pakistan'ın çok